Yanacağım kırmızı çöpü. Aa! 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 Çıkar. Beni yenmen imkansız. Aa! Hayır. Aa! Beni yenmen imkansız artık. Neyse. Yardım. Sen istedin bunu. Ne yapabilirsin ki? Hayır, siliniyorum. Hayır. Oh. Ha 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 ha. Çok olmadan zaten silindi. Ah, benden güçlüsü yok. Neyse, artık bana hiç kimse bir şey yapamaz. Ben de gidebilirim. Ha! Şimdi işte geliyorum yana. Aa, al bakalım. Oh. Oh. Aa, işte seni öldüreceğim turuncu Muskosi. Aa, hayır. Aa, aa, ellerim kan oldu. Çok öleceğim. Ellerim kan oldu üstüne kadar. Aa, çok zor. Aa, dayanamayacağım. Aa. En güçlüsü benim. Aa. Lan tutun beni, Allah'a öleceğim. Ha, artık bana hiç kimse iş yapamaz. Sen istedin. Öyle yakarım işte. Ne oldu? Aa, yardım et. Aa, yanıyorum lan. Gene ver. Aa. Aa, yapma. Seni öldüreceğim. <laughs> Örümcekleri. Aa. Hayır. Aa, seninkini daha. Ha, ben daha güçlüyüm. Hayır. Aa. En güçlüsü benim. Aa. Ben senden daha güçlüyüm. Hayır.
Öyle şimdi bitiririm işte ikiye bölüp. Elleri konnettim. Neyse arkadaşlar. Evet, bu bugün animasyon yaptım. İlk defa ilk defa ani ilk defa animasyon yaptık arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Animasyonlar için ne yaptım söyleyeyim arkadaşlar. E söyleyeyim ben size baştan da bir. Buradan geliyorsunuz. İlk Recorder'i yüklüyorsunuz. Onu şu an açmayın. O buradan Play Store'ya giriyorsunuz. Buradan animasyon uygulaması Flipaclip yazıyorsunuz. Tamam mı? Bunu yüklüyorsunuz. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Ben de yüklüydü bu. Ekranda böyle ekran çağırıyor. Sonra geçin orayı. İşte boş kaldı orası. Sonra boş bir şey yapın. Yani animasyon yapmak için ilk recor'unuzu açın. İlk önce burada yazın. Tamam mı? Karakter yapmak için de durdurun. Neyse, bay bay.